Bağışıklık sistemi vücudunuzun enfeksiyon ve hastalıklara karşı savunmasıdır. İşte size savunma sisteminizi güçlendirecek ve sizi koruyacak altı farklı bitkisel çözüm. Videoya geçmeden önce on saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim çubuğunu açarak bize destek olur musunuz? Yemeklerinizi bol sarımsakla pişirin. İnsanlar binlerce yıldır sarımsağı tıbbi amaçlarla kullanmaktadır. Uzmanlar sarımsağı kendine özgü tadı ve aromasını veren aynı bileşiklerin antimikrobiyal özelliklere sahip olduğunu belirtiyorlar. Sarımsağın tüm faydalarından yararlanmak için sarımsağı doğrayın ve antimikrobiyal özelliklerin bozulmasını önlemek için pişirme sonuna ekleyin. Biber yiyin. Dolmalık biber, bağışıklık sistemini güçlendirdiği bilinen bazı bileşiklerin mükemmel bir kaynağıdır. Kanser riskini azaltan karotenoid, likopen ve bağışıklığı arttırdığı düşünülen beta-karoten içerir. Bağışıklığı artıran bileşiklerin bozulmasını önlemek için çiğ biber yiyin. Yemeklerinizi biraz zerdeçal ile renklendirin. Bu, Güney Asya baharatının antioksidan bakımından zengin olduğu, ayrıca antibakteriyel ve iltihabı önlemeye yardımcı olduğu biliniyor. Bu nedenle bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için yemeklerinize mutlaka zerdeçal ekleyin. Daha fazla mantar yiyin. Mantarlar, bağışıklık sisteminizin bulaşıcı hastalıkları tanıma ve bunlara saldırma yeteneğini artıran iyi bir polisakkarit kaynağıdır. Yemeğinize mantar eklemek, yemeğinizin bağışıklık arttırıcı özellikler eklemenin hızlı ve lezzetli bir yoludur. Yemeklerinize biraz zencefil ekleyin. Asya mutfağının bir parçası olan zencefilin, iltihabı önemli ölçüde azalttığı ve kalp sağlığını iyileştirdiği biliniyor. Zencefil ayrıca sindirime önemli bir yardımcı olarak da fayda sağlıyor. Bol bol yeşil çay için. Her gün yeşil çay içme alışkanlığı geliştirmek bağışıklık sisteminiz için büyük bir destek olabilir. Yeşil çay güçlü antioksidanlar içerir ve vücudunuzu enfeksiyonlarla savaşan bileşikler oluşturmaya teşvik eder. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için günde üç veya daha fazla bardak yeşil çay için. Bize destek olmak için lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız var ise yorum bölümünden bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.